Arkadaşlar, Deniz Adamı kanalından herkese merhaba. Bugün dün keşfettiğimiz denizin altında olan yaklaşık 30-40 kilo olduğunu düşündüğümüz bir demiri sudan çıkartacağız. Hurdacıya verip ne kadar tutacağını, kısa günün kârı ne kadar kazanabileceğimize bakacağız. Güzel bir çekim olacak umarım. Herkese iyi seyirler.
Arkadaşlar demirimizi çıkarttık. Tahminen bir 50 kilo civarında. Ama profilin iç kısımları falan kum dolu. Yani en kötü ihtimalle burada 20-25 kilo demirimiz var. Demirin fiyatı da, hurda fiyatı şu anda 5 liradan başlıyor. Yani 100-150 lira kadar bir gelir elde edeceğimizi tahmin ediyoruz. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı falan filan bunları zaten biliyorsunuz. Selametle.